Bu da seri 2 olacak. Boks makinesinde kapışacağız yine. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osman'ı boks challenge'ına davet edeceğim. Geçen izlemiştiniz. Şuradan izleyebilirsiniz tekrardan birinci izlemediyseniz. Bu da seri 2 olacak. Boks makinesinde kapışacağız yine. Osman beni yenmişti. Hem de Osmanlı tokadıyla. Bu sefer ben kazanacağım. Meydan okuyorum. Her tura 20 lira. Videoya geçelim. Evet. İkinci challenge'ımıza hoş geldiniz.
Get ready.
2278.
Şakı.
Sallanıyor. Oo. Oo, rekor mu? Rekor mu?
1-0. Durum 1-0 Osman'cığım.
O zaman bir 3-0 yapayım da.
Kolum acıdı. <laughs>
Get ready.
Teknik önemli. Ayağa kaldıracağım oradan. <laughs>
2400.
Kaç seviye?
48. Ya onu sayma.
Get
Tamam. 2-0. 2-0 oldu. Geçmiş olsun. 2-0.
Hey you,
Arkadaşlar son turdayız. Zaten şu an ben kazanmış durumdayım 2-0. Bakalım 3-0 olacak mı? Ama bu tur tokat vuracağız. Geçen Osman vurmuştu. Hadi dedim ikimiz de tokat vuram. Yapıştır Osman.
Get ready.
<laughs> Vuram.
Vuramadım.
2280.
Evet. 3-0 oldu. Yok, rekora yaklaşamam. Durum 3-0. <laughs> Bu nasıl 0? 3-0 arkadaşlar. Toplam <laughs> çok gitme, gel gel, 60 lira. 60 liramı alayım. Her tura 20 demiştik yine. 60 liranın sahibi ben oldum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben kazandım hem de 3-0. 60 liramı az evvel aldım. Size göstermedim ama <laughs> aldım. Şu an cebimde. Birazdan harcamaya gideceğim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.